Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Adobe Photoshop kamera uygulamasını telefonumuza nasıl ücretsiz bir şekilde yükleriz buna bakacağız. Bu uygulama yine Play Store'da ücretsiz olan, herkesin kullanabildiği bir uygulama. Fakat bu uygulama her telefona yük-, yüklenmiyor. Çünkü bazı e, gereksinimleri olması gerekiyor telefonun. Yeni model olması gerekiyor diyebilirim. Gerçi yeni model telefonların çoğunda da çalışmıyor. Üst segment bir telefon olması gerekiyor. Siz de bu uygulamayı Play Store'dan indirebilmeniz için ve çoğu telefonda da e, bu uygulama indirilmiyor. Fakat benim size aşağıda vereceğim linkle birlikte telefonunuza indirebilir ve kullanabilirsiniz. Dilerseniz kurulum aşamasına geçelim. Her zamanki gibi aşağıda A P K dosyasının linki bulunmakta. Linke tıkladığınızda karşınıza böyle bir site çıkıyor arkadaşlar. Bu siteden yapmanız gerekenler çok basit. Karşımızda duran indir butonuna tıkladığımız anda dosyamız cihazımızın hafızasına inmeye başlıyor. Ben yine dilerseniz kurulum aşamasını göstereyim. Çok basit. Onda da dosyalar uygulamasına veya sizde bu dosya yöneticisi de olabilir. Dosyalar uygulamasına giriyorsunuz. Buradan dahili depolama birimi, buradan download klasörüne giriyorsunuz. İndirdiğiniz dosya her zaman download klasöründe olur. Buradan dosyanın üzerine bir kez tıkladığınız anda size yükleme ekranı karşılar. Buradan yüklediğinizde telefonunuza iner arkadaşlar. Eğer size bilinmeyen kaynaklara izin verilsin mi diye sorarsa buradan izin verin arkadaşlar. Sonra yükle butonuna basarsınız. Dilerseniz biraz da uygulamadan bahsedelim. Uygulamanın arayüzünden, uygulamanın nasıl işlediğinden bahsedelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda uygulamanın içindeyiz. Şimdi uygulamanın arayüzünden bahsedecek olursak, e, uygulamaya giriş yaptığınızda gördüğünüz gibi e, aşağı bölümde efektlerimiz bulunuyor. Buradan diğer efekte geçiş yapacağım zaman basıyorum üstüne. Gördüğünüz gibi bu gökyüzünü değiştiren bir efekt ve bunu canlı olarak yapay zeka eşliğinde yapıyor. Burada da yıldızlar kayarken ki bir efekt arkadaşlar. Şöyle de bir fotoğraf çekmek isterseniz bastığınızda direkt çekiyor. Onun dışında sadece bu efektler de mi sınırlı? Tabii ki değil arkadaşlar. Buradan Add More kısmına gelince dilediğiniz efekti buradan indirebiliyorsunuz ve yapabiliyorsunuz. Mesela ben şimdilik bir efekt bulayım ve onu seçeyim. Buradan Mythos efektini uygulamak istiyorum. Buradan Add Lens, buradan Yes dedim mi benim lens kısmıma, efektlerin kısmına eklenmiş oluyor. Buradan eklediğim efekte geçmek için en başa gidiyorum ve eklediğim efekt burada gelmiş, gördüğünüz gibi efekte tıkladığım anda otomatik olarak yapay zeka, e, gördüğünüz gibi işlem yaparak size canlı olarak bir efekt uyguluyor. Buradan tıkladığınız anda dediğim gibi, e, uygulama fotoğrafı çekiyor.
Bu kadar basit aslında uygulama kullanışı. Dilerseniz bir de daha detaylı bir yerde gösterelim uygulama nasıl işliyor. Daha detaylı bir yerde acaba nasıl sonuç veriyor. Bir de buna bakalım. Şu anda görüyorsunuz bir ağacın dallarını çekiyorum ve bayağı detaylı bir yer aslında. Ve ona rağmen gayet güzel sonuç verdiğini söyleyebilirim. Şöyle bir fotoğraf çekeyim. Bu fotoğrafları zaten canlı olarak görüyorsunuz videoda. Bence gayet güzel çekiyor diyebilirim. Sizlerle birlikte Photoshop kamera uygulamasını yükledik. Umarım videoyu ve uygulamayı beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Bu tarz videolar kanalımda bolca bulunmakta. Kanalıma da göz atarsanız çok sevinirim. Ayrıca videoyu da aşağıdan beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.